Görüşme sonrası Başak Şengüller o programında aktarıldı ki Öcalan bir kilim hediye etmiş Devlet Bahçeli'ye. Şanlıurfa'da dokutmuş bu kilimi. Kendisi de Urfalı ya herhalde, orada bir tanıdığı kilimci falan mı var artık? Nasıl oluyor bilmiyorum. Bu kilime de 27 Şubat Barış ve Demokrasi Kilimi adı verilmiş. Şimdi Barış ve Demokrasi Kilimi ismi ilginç. Çünkü bu sürece aslında iktidar terörsüz Türkiye süreci diyor. Bu ismi DEM Parti kabul etmiyor. DEM Parti hem yani Kürt meselesi bu sadece teröre sıkıştırılmasın, bu yanlış olur tavrı var. Hem de şu var, aslında demokratikleşmeden Türkiye Kürt meselesi de çözülemez de getirmek istiyor DEM Parti. İktidarın hiçbir şöyle bir niyeti yok bu arada, onu da <laughs> söylemiş olayım. Dolayısıyla onun için Barış ve Demokrasi Kilimi denmiş. Fakat tabii akşam böyle TV100'de bayağı yarım saat kilim üzerine konuştular ellerinde vileda sopalarıyla.
Bakın.
Doğru mudur? Siz de gördünüz mü?
Şuralar uzaktan bakınca kurt imajı veriyor.
Yani Sayın Genel Başkan mutlaka onun...
Evet.
Aa.
Evet, doğru.
Bakın.
Evet, hakikaten öyle.
Ben tam yakında ayırt edemiyorum da çok özür dilerim.
Üsttekiler. Şimdi uzaktan bakınca hakikaten böyle kurt sembolünü
Bakayım.
Evet, uzaktan kurt sembolü gözüküyor.
andırıyor. Üsttekiler. Evet.
Peki.
Ortadakiler değil.
Şunlar ise insanların birlikteliğini gösteriyor.
Evet.
Bakın, yüzü belli olmayan insanlar orada. Yani bu Anadolu'nun
Peki. Kilimler aslında konuşur yani, değil mi?
Ama el dokuması.
Bunlar insanlar, bunlar bozkurt falan deniyor gerçekten. İnanılmaz yani. Valla şimdi neden biliyor musunuz? Çünkü siyaset yapılamadığı için gerçek anlamda konuşulabilecek şeylerin sınırı var. Siyasiler için de bu böyle, gazeteciler, yayıncılar için de bu böyle. Pek çok şey konuşulamıyor. Pek çok şey ciddiyetle tartışılamıyor. O yüzden iş böyle performatif şeylere dönüyor dolaşıyor. İşte o ona kilim vermiş. O ona bilmem öpücük yollamış. O mecliste elini sıkmış. Normalde bu nedir Allah aşkına ya? Kilim yolladı diye televizyonda bir saat kilim yorumu yapılır mı Allah aşkına ya? Ama iş döndü dolaştı buna geldi. Siyaset yapılamadığı için, siyaset yapmak yasaklandığı için ülkede aslında. Türkçesini söyleyeyim ben. Belli bir çerçevenin dışında. İşte iş bunlara.